Boğaziçi Marka Zirvesi More Than a Story Forging Bonds mottosuyla bu yıl on ikinci kez gerçekleşti. Bütün ekip arkadaşlara, emeği olan herkese çok teşekkür ederiz.
Boğaziçi Marka Zirvesi benim için çok farklıydı. Senenin başından beri sürekli beklediğimiz, gün saydığımız, aslında en çok heyecanlı olduğumuz etkinlikti bizim için. Aralık ayından beri her bir anı bizim için böyle ayrı bir challenge, aynı zamanda da her şeyi dolu dolu hissettik bence. Bu etkinlikte bizi yalnız bırakmayan tüm fuaye alanındaki markalara, oturum sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. En önemlisi de katılımcılarımızdı. Katılımcılar bizi asla yalnız bırakmadı. A L H çok güzeldi, dolu doluydu. Gelen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Boğaziçi Marka Zirvesi bu yıl on ikinci kez gerçekleşti. Büyük organizasyonun arkasında çok büyük bir emek yatıyor. Belki görünmeyen yüzlerinde emeği yatıyor ama herkesin çok çalıştığını söyleyebilirim. Bu etkinliği gerçekleştirmeden önce çok fazla toplantı aldık. Sayısız şirketle görüşmelere girdik. Başta ana sponsorumuz İş Bankası olmak üzere bütün oturum sponsorlarına, fuaye, tanıtım sponsorlarına teşekkür eder. on üçüncü Boğaziçi Marka Zirvesi'nde görüşmek üzere.
on yıl sonra ben bunu hatırlamış olsaydım kendimle çok fazla gurur duyardım muhtemelen. Çünkü şu anda üniversite öğrencisi olarak hem derslerime hem de etkinliğe çok büyük zamanlar ayırdık. Yani sadece ben yapmadım bunu, bütün ekip arkadaşlarım, herkes yaptılar. Konuşmacılarla ya da şirketlerle görüşmelerimiz bize çok fazla şey kattığını düşünüyorum. Katılımcılar fuar alanımızı, gelen içerikleri, konuşmacıları çok beğendiklerini ve şirketleri çok beğendiklerini söylüyorlar genelde.
Burada olduğum için şu an çok mutluyum. Yani evlerden birinde gibi hissediyorum. Teşekkür ederim.
üç aydır çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bu emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Bu süreçte bize destek olan bütün sponsorlarımıza, konuşmacılarımıza, katılımcılarımıza hepsine çok derinden teşekkürlerimi sunuyorum. Kesinlikle hayatım boyunca hatırlayacağım bir deneyim olduğunu düşünüyorum.
Son birkaç aydır hep birlikte büyük emek verdik bu etkinlik için ve yani sonunda şu anda gerçekleştiriyoruz ve hepimiz için gurur verici bir an oldu gerçekten. Gördüğüm kadarıyla da gelen hem konuşmacıların hem katılımcıların hem de bizim içimize çok sindi. Herkes gerçekten çok keyif alıyor. Dilediğimiz gibi, hayal ettiğimiz gibi çok güzel, renkli bir etkinlik geçiriyoruz. Bizim için her şey çok keyifli geçti. Herkese de katıldıkları için çok teşekkür ederim.